Arkadaşlar bugün PKX'e yeni güncelleme geldi. İnceleyelim. Şu an bakın Şirin güncellemesi geldiği belli. Hadi bakalım şuralarda neler varmış artık. Hemen bakın değişmiş şu paket yeri. Bunlar kesin paralı. Evet, paralıymış. Bu ev paralı. Bakın. Gargameli'nin şapkası. Ay kedisi. Bakın. Bakın. Tahta araba geldi. Bakın. Bakın arkadaşlar. Aa. Of. Neyse. Eski hesabımdaki kıyafet gördüm de. Ya 150 idi bu. 10 lira artmış mı? Ay. Kötü olmuş. Oo, iyi. Nerede gece oldu? Gece miydi ya? Neyse. Hemen bakalım. Neyse ışınlanalım. Bakalım yeni oyun gelmiş. Bunu oynarız sonra. Yine şey. Hemen bakalım başka böyle. Aa, değişmiş. Bakalım içinde hala aynı oyunlar mı var yoksa değişmiş mi? Aynı oyunlar olmasın ya. İstemiyorum ya, Allah Allah. <coughs> Neyse bakayım. Aynı oyunlar var. Şuradan Pet Parade, buz oyunu ve bu aynı oyunlar. Hemen şimdi bu gezegene gireyim. Şurada gezegen var. Aa, yer alma yeri değişmiş. Hemen girelim. Girebiliyorsak. <laughs> Giriyoruz. Hemen girelim, girelim, giriyoruz, giriyoruz. Giriyor muyuz, giremiyor muyuz? Hah, girdik. Bu Normal ya bu. Of. Burada oyun olsa iyiydi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastayım da. Hemen çıkalım. Ha? Ne garip. Şimdi bu oyuna girelim. Oho, bakalım bu oyun neymiş? 4, 3, 2, 1, 0. Başla diyelim. Aa, sürpriz kutu. Sürpriz kutu arkadaşlar. Sürpriz kutu var. Buraya girin. Şunu alacağım, şunu alacağım, şunu alacağım. Her şeyi alacağım. Kaç tane var burada? 5 tane var. Başlıyor oyun. Oyun başlıyor. Onu be. Ne ya? Ben alamadım galiba. Ya. Yapışkanı kullandım arkadaşlar. Ah, ne bu? Uçma, uçma. Uçma, uçma, uçma. Of. Allah. Gidiyordum. Gidiyordum. Ya kaçırdım sürpriz kutuyu arkadaşlar. Hemen yukarıda çalışma vardı arkadaşlar. O yüzden o ses vardır birazcık. Ya gıcık. Ya kim yaptı bunu? Ya ama Oturuyor muyum arkadaşlar? Ne bu böyle? Ah, alamadım. O şu an çok hızlıyım arkadaşlar. Oh, iyi. Yuhu. Dördüncü oldum. Kaçıncı olmuşum? Ben yokum. Ha, sekizinci olmuş. Adamı unuttum ya. Neyse. Çıkalım bu yarıştan. Bu da güzel yarışmış. Harika bir yarışmış. Hemen bakalım başka neler gelmiş. Oh. Hemen girelim. Hala bu duruyor arkadaşlar. Şu taş hala duruyor mu? Bakın. Bu hala duruyor bu taş. <gasps> Portala gireceğim. Gireceğim. Hazırsam ki... Hı? Ne diyor bu? Morgana portalla ilgili öğrendiği her şeyi bana öğretti. Sonra evine döndü. Nerede olduğunu bilmiyorum. Artık diğer evlere iletişim kurabiliyorum ve biz de buluşmak isteyip istemediklerini sorabiliyorum. Şirinler çok arkadaş canlısı ve PKXD dünyasını ziyaret ettikleri için çok mutlu oldular. Girmiyor. Bu nasıl akıyor pardon da. Bilim insanına küstüm. Açmış da portalı niye? Öyle oldu. Niye bizi açtırmıyor? Giremiyoruz yani. Of. Bakalım. Öbür yerlerde ne varmış? Hemen koşalım. Işınlanacağım ya. Hah. Hemencik gidelim gidelim. Wow, wow, wow. Gidelim gidelim. Wow, wow, wow. Merhaba admin. Merhaba Nimda.
Hemen şöyle yukarıya çıkalım. Of of. <clears throat> Yukarıya çıkmak da çok zor. Biz ne? Nasıl bu? <clears throat> Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü şeyimiz de bu kadardı. Görüşürüz.